Zuzu, mis gibi bahar havasının olduğu bir günde sırasında oturmuş can kulağıyla öğretmenini dinliyordu. Öğrendiklerini pekiştirmek için öğretmeni herkese bir etkinlik kağıdı dağıttı. Zuzu, sevdiği konuyla ilgili bu etkinliği yaparken kendine engel olamayıp yine heyecanlı bir maceraya atıldı. Gözlerini açtığında yemyeşil bir kamp alanındaydı. Masmavi bir çadırın önünde geceyi aydınlatan bir ateş yanıyordu. Arkadaşı Ali, kamp ateşinin başında düşünceli düşünceli oturuyordu.
Merhaba Ali. Düşünceli görünüyorsun. Bir sorun mu var?
Tam da ihtiyacımız olan zamanda geldin. Yaramaz bir cadı ormanın suyunu sakladı. Bütün hayvanlar dünden beri cadının sakladığı suyu arıyoruz.
Aa, anladım. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Yaramaz cadı dünyada farklı yerlere bir takım ipuçları koydu. Her ipucunun sonunda bir noktalama işaretinin adını söyleyip cebine koyacaksın.
Vay! Oldukça eğlenceli gözüküyor. Hadi hemen başlayalım.
Ali ve Zuzu kocaman bir defne ağacının altına geldiler. Bu ağacın bir de perisi vardı. Birden karşılarına çıkıverdi. İrem Peri ve arkadaşı Cansel, yaramaz cadının yaptıklarını anlatıyordu.
Sizden önce farklı zamanlarda 4 kişi daha gelmişti. Siz bugün 5 gelen kişisiniz. Sizden öncekiler bir tane bile noktalama işareti alamadılar benden.
Sanırım ilki biraz kolay oldu İrem Peri. Biz 5 gelen kişi değiliz. 5. ve 6. gelen kişileriz. Yani ilk noktalama işareti nokta. Sıra sayıları noktayla ifade edilir.
Harikasın Zuzu. Al bakalım.
Zuzu noktayı alır, cebine koyar. Cansel anlatmaya devam eder.
Yaramaz cadı dün buradaydı. Sessizce biraz dolaştı. Ben de onu izledim. O beni görmedi. Kılıcını salladı. Sihirli kelimeler söyledi. Su yok oldu.
Zuzu ve Ali burada noktalama işaretinin ne olması gerektiğini düşündüler.
Bence burada yaramaz cadının yaptıkları anlatılırken tırnak işareti kullanılmalı.
Maalesef bu doğru değil. Tırnak işareti cümle içindeki konuşmaları belirtmek için kullanılır. Burada Cansel yaramaz cadının yaptıklarını sıraladı. Yani cümleleri virgül kullanarak sıralamalı.
Bravo Zuzu. Benden bir değil tam iki tane noktalama işareti kazandın. Al bakalım.
Zuzu tırnak işaretini ve virgülü de alıp cebine koydu. Zuzu ilerlerken bir bina gördü ve kendini yeni bir maceranın içerisinde buldu.
Zuzu hoş geldin. Bendeki ipuçlarını toplayıp ormandaki hayvanlara yardım etmelisin. Yaramaz cadı bilinmeyen bir zaman diliminde ormanın suyunu sakladı. Eğer sen ipuçlarını toplarsan ormanı suya tekrar kavuşturabilirsin, değil mi? Böylece bir tarihe imza atarsın.
Hiç ipucu vermedin ama ben nasıl çözebilirim?
Zuzu, cümleyi iyi oku ve cümlenin başında kullandığım tanıma dikkat et. Bence bunu başarabilirsin.
Ne olabilir? Bilinmeyen bir zaman dilimi. Sorunu çözdükten sonra tarihe imzamı atacağım. Ah evet buldum. Soru işareti değil mi? Çünkü bilinmeyen tarihlerde ve durumlarda soru işareti kullanılır. Eğer ben bu sorunu çözersem soru işaretini kullanmamıza gerek kalmayacak.
Aferin Zuzu. Benden de bir soru işareti kaptın.
Zuzu ilerlerken karşısına birden Hande ve Şeyda çıktı.
Oo Zuzu, bakıyorum da bayağı noktalama işareti toplamışsın. Ama ben seni çok fazla yormayacağım. Bende öyle bir noktalama işareti var ki insanların kendisini açıklamasına ve örnekler sıralamasına yardımcı oluyorum.
Aa, Hande, ben de konuşmasına izin veriyorum. İkimiz de aynı görev gibi duruyoruz ama ben hep başlardayım.
Ne olabilir? Ne olabilir? Biri başta, biri sonda. Ah, iki nokta ve konuşma çizgisi. Evet, hadi verin işaretlerimi, ormandaki hayvanlar susuz kalacaklar.
Al bakalım, bol şanslar.
Al bakalım, bol şanslar.
Zuzu noktalama işaretlerini alıp binadan çıkarken pat diye kendini denizaltı gemisinde buldu.
Ah, bu sandığın şifresini nasıl çözeceğim?
Merhabalar. Ben galiba size yardımcı olabilirim.
Sen mi? Eğer şifrede kullanmam gereken noktalama işaretlerini bulabilirsen sana o noktalama işaretlerini vereceğim.
Tamam, şifre ne?
Yaşasın kelimesini hecelere ayırman gerek.
Ah, çok basit. Kısa çizgi kullanarak yazmalısın.
Tuğrul ve Zuzu yaşasın kelimesini hecelere ayırarak yazarlar fakat sandık açılmaz.
Hani açılmadı sandık? Yanlış biliyorsun. Benden sana noktalama işareti yok.
Bir saniye. Başka noktalama işareti daha lazım.
Zuzu düşünür, düşünür. Hecelere ayırırken kısa çizgi kullanıldığına emindir.
Buna bir şey daha eklemeliyiz ama ne? Evet, buldum. Duygu bildiren ifadelerden sonra ünlem kullanılır. Tuğrul sonuna ünlem koy.
Sandık açılır ve Zuzu iki noktalama işaretini alır ve ilerler.
Dur bir saniye. Nereye gidiyorsun? Son bir tane noktalama işaretin kaldı.
Artık çok yoruldum. Evime gitmek istiyorum.
Ama son noktalama işaretini almadan gidemezsin. Seni yormayacağım. İpucunu veriyorum ve gerisini sana bırakıyorum. Ben öyle bir işaretim ki özel isimlere gelen çekim eklerini ayırırım. Sayılara ve kısaltmalara gelen ekleri de ayırırım.
Ah Tuğrul abi, çok yardımcı oldun. Bu işareti biliyorum. Kesme işareti değil mi?
Aferin evlat, çok yorulmuştun. Kıyamadım sana. Basit ipuçları verdim. Al bakalım kesme işaretini, vakit kaybetmeden dön ve ormandaki hayvanlara yardım et. Yolun açık olsun.
Zuzu gördüğü hayalden uyanır ve tahtaya baktığında öğretmeninin bütün noktalama işaretlerini içeren bir paragraf yazdığını görür.
Zuzu bu noktalama işaretlerinin hepsini hayalinde gördüğünü anımsar ve hepsini çok iyi bildiğini fark eder. Öğretmen sınıftaki öğrencilerine paragrafa uygun noktalama işaretlerini kimin doldurmak istediğini sorar. Zuzu arkadaşlarına bakar ve arkadaşlarının boşlukları doldurmaktan kaçındığını görür. Gözleri ışıl ışıl parlayan Zuzu parmağını heyecanla kaldırır ve bütün noktalama işaretlerini doğru bir şekilde yerleştirir. Böylelikle öğretmeni Zuzu'yu tebrik eder ve Zuzu sınıfta herkes tarafından alkışlanır.